İçinde bulunduğumuz Ağustos ayında 1, 8 ve 15, aslına bakarsanız her cuma inci gibi dizilen, yani bu hafta cuma günü de muhtemelen gelecek olan 29 Ağustos'ta inci gibi dizilen bir takım hutbelerle karşı karşıya kaldık. Ve aslında bunları gördük ki ibadet değil, buradaki esas mesele hayat tarzına bildirgesine dönüşmüş durumda Diyanet'in bu hutbeleri. Ama bu hutbelerde nedense yolsuzluk, adaletsizlik, siyasi rüşvet ya da makam saltanatı, herhangi bir şeyden bahsedilmiyor. Kadınların hayat tarzına müdahale olunca hemen megafonun sesi açılıyor. Kadınların kahkahasında, saç telinde, tatil planında, miras hakkında düğümleniyor aslında bu hutbeler. Öncelikle bir yaşam biçimine müdahale var. Çok net. Diyanet İşleri Başkanı'nın adını ben çocukluğumda, daha ilk gençlik zamanlarında hiç bilmezdim. Ama şimdi Ali Erbaş'ın adını sık duymaktan da bıktık. Yani kamuoyu sık duymaktan bıkmış bir halde. Ama devletin resmi kurumu, devletin bir kurumu sürekli bir suç ihlaliyle, suç ihlal silsilesiyle karşımıza çıkıyor. Bir hafta diyor ki aileyle tatil yapılmalı. Öbür hafta diyor ki kadınlar erkeklerden az miras payı almalı. İnsan ister istemez soruyor. Bu cuma ya da bir sonraki hutbede kadınlar metroda tek başına koltuk kaplamasın mı diyecek acaba Diyanet? Yani bu yurttaş olma hakkımızı, kadın olarak yurttaş olma hakkımızı, laik hukuk düzenindeki yerimizi yok sayan ve kadınların aslında sen dur, sürekli bir kadınlara sen dur orada diyen bir şeyle karşı karşıyayız. Anayasayı ihlal eden bir kurumla karşı karşıyayız. Neden anayasayı ihlal ediyor? Kadınları ikincil konumda görme ısrarı Cumhuriyet'in temel ruhuna yönelmiş bir itiraz niteliğinde. Anayasadaki laik hukuk devletine aykırı bir düzlemde kalıyor. Çünkü Diyanet dini öğüt kisvesi altında siyasi ve toplumsal bir mühendislik projesi yürütüyor adeta. Siyasal İslamcı bir iktidarın bir borazanı gibi karşımızda. Kendi keyfine göre de anayasaya ve yasalara aykırı olarak kadınların haklarını törpülemeye çalışıyor.
Ama bu hiç masumane bir şey değil. Yani 90 bin camide milyonlarca insana ulaşan sözlerden bahsediyoruz. Diyanet kendisini tırnak içinde ahlak bekçisi <laughs> olarak ilan ediyor ama lüks makam araçlarının garajlarına sığmadığını biliyoruz. İktidar Partisi'nin gölgesinde yaptığı konuşmalarıyla aslında ne kadar dünyevi hırsların içinde yüzdüğünü görüyoruz. İsraf etmeyin diye hutbelerde salık verirken, öğüt verirken garajdaki zırhlı araçların acaba rakamlarından haberdar mıyız? Yani dudak uçuklatan rakamlar var. Burada bir işbirliği var zaten. Eşgüdümlü çalışıyor Adalet Bakanlığı'yla, Milli Eğitim Bakanlığı'yla, Diyanet İşleri Başkanlığı. Diyanet İşleri Başkanlığı bir bakanlık şeyinde değil, statüsünde değil. Bu düz bir devlet memuru Ali Erbaş baktığınızda. Ancak bu iki bakanlıkla birlikte çok ciddi cümleler ediliyor. ÇEDES projesi örneğin Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili olarak. Adalet Bakanlığı ile ilgili olarak arabuluculuk, aile hukukunda arabuluculuğun gelmesine ilişkin 2015'ten bu yana, yani 10 yıldır yapılan gelen bir takım hazırlıklar şimdi Diyanet'in bu hutbeleriyle yerini aslında başka bir zemine hazırlıyor. Ne zeminde? İşte dini bir takım gerekçelere dayandırmaya çalışıyorlar. Bu yüzden zaten miras hakkına ilişkin bir saldırı söz konusu. Kadınların miras hakkına ilişkin bir saldırı söz konusu. Bunun laik cumhuriyete karşı bir meydan okuma olduğunu ısrarla söylenmesinin sebebi bu. Aile hukukunda arabuluculuk ilişkin çok fazla itirazımız var. Yani hak savunucuları olarak, feministler olarak, kadın hareketi olarak. Bunların hiçbirine cevap vermeyen bir siyasal iktidar var. Ama binlerce insana, milyonlarca insana kadınların eşit miras hakkı olmadığına ilişkin öğütler verebilen, yani suç işleyen Diyanet İşleri Başkanlığı var. Buna ilişkin suç duyuruları yapıldı biliyorsunuz. Yani 1, 8, 15 şu an 3 hutbe var. Buna ilişkin Laiklik Meclisi suç duyurusu yaptı. Başka STK'lar suç duyurusu yaptı. Eşitlik için Kadın Platformu defalarca hutbe çıkar çıkmaz tüm hususlara ilişkin kamuoyunu dikkatini çeken açıklamalar yaptı. Ama hiç bunlara ilişkin bir gündem oluşturmadan, hiç cevap vermeden bildiklerini tekrar aslında ilerletiyorlar. Daha doğrusu suç işlemeye devam ediyorlar. Şimdi suç diye ısrarla söylüyorum ben. Burada hangi suçlar var diye sorabilirsiniz belki kendinize ama öncelikle suç işlemeye tahrik var. Yani kılık kıyafetine bir kadının söz söylediğinizde O hutbeyi dinleyen erkeğe saldırı emri vermiş oluyorsunuz aslına baktığınızda. Yani Diyanet'in dediği gibi giyinmeyen kadına saldırı emri vermiş olmuş. Suçu ve suçluyu övme var. Kanunlara uymamaya tahrik var. Çok çok önemli. Görev sırasında dini hizmetleri kötüye kullanma var. Bunların hepsi Türk Ceza Yasası'nda yerini bulan suçlar. Ve bunları ısrarla işliyor. Hiçbir savcı buna ilişkin, hiç, adının başına yani Cumhuriyet savcıları buna ilişkin hiçbir iş ve işlem yapamıyor. İstese de yapamıyor gibi bir durumdan bahsediliyor. Ama böyle bir şey yok. Kesinlikle. Savcıların bunlara ilişkin soruşturma açması gerekiyor. Soruşturma açması gerekiyor. Burada savcı bunu kendi ihbar olarak alıp burada anayasayı ve ceza yasasını ihlal eden hükümler var deyip kendisi harekete geçmesi lazım. Hadi onlara da zahmet olmasın diye bırakmıyor ülkenin vatandaşları. Gidiyor bizzat şikayet ediyor. Ama buna ilişkin soruşturmanın açılacağını, yani laiklik ilkesine meydan okunuyor diyerek soruşturma açılacağını ben düşünmüyorum maalesef. Yani bu iklimin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Ama aynı zamanda tarihe de not düşmemiz gerekiyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti tarihinde çok ilginç bir Ağustos ayı yaşıyoruz aslında. Gündem her ne kadar edilmemesi için ellerinden geleni yapıyorlar bu hutbelere ilişkin. Ama saldırıya da maruz kalıyoruz kadınlar olarak. Siz yanlış anladınız hutbeleri deniyor. Ya benim onu doğru anlamak gibi, benim onu okumak gibi bir sorumluluğum yok ki. Benim zaten ne ilgiliyse o hakka ilişkin yasamı okuyorum ben. Diyanet anayasaya aykırı bir hukuk rejimi öğütlüyor aslında. Ve anayasadaki 136. madde, yani şunu söylüyor 136. madde, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın laiklik ilkesi doğrultusunda tüm siyasi görüş ve düşünüşlerin dışında kalarak milletçe dayanışma ve bütünleşmeyi amaç edinerek özel kanunda gösterilen görevlerini söylüyor. Görevlerini yerine getirir diyor. Şimdi 136. maddeye açık aykırı davranan Diyanet sadece bu değil, kadın erkek eşitliğine, gerek yasa karşısında eşitlik ilkelerine, anayasa ve yasalarca güvence altına alınan bu ilkelerin hepsini yerle bir etmiş durumda. O sebeple böyle bir iklimde neyle, kimle, hangi siyasi erkle anayasa konuşulacak? Anayasanın değiştirilmesi konuşulacak. Kaldı ki sivil anayasa dedikleri hususa ilişkinde 23 senede en çok anayasayı değiştiren hükümet olan AKP hükümeti mi sivil anayasadan bahsediyor?
Burada Eşitlik için Kadın Platformu'nun kurduğu cümle ki Türkiye'nin birinci partisi CHP'nin Genel Başkanı Özgür Özel'in söylediği cümle de aynı. Ne güzel ki anayasa ihlal edenle anayasa yapılmaz. Anayasayı ihlal edenle anayasa yapılmasına dair en ufak bir müzakereye bile girilmez. Diyanet İşleri Başkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı'nın anayasaya aykırı bir hukuk rejimi tahayyülü çok açık. Diyanet de buna ilişkin zaten hiçbir niyetini gizlemiyor. Açıkça laik cumhuriyete aykırı iş ve işlemler yapıyor. Kendi sınırlarını çoktan aşmış durumda ve onunla da yetinmiyor. Eğitim ve hukuk düzenine ilişkin de aslına bakarsanız müdahalelerde bulunuyor. Bunların hiçbiri masum değil. Gidişat çok tehlikeli bir hale almış durumda ve laiklik demode bir kavram değil. Şu anda bizim en çok söylememiz gereken ve mücadelesini en çok vermemiz gereken alanlardan biri halinde. Anayasa konusuna tekrar son söz olarak anayasayı tanımayan, anayasayı sürekli ihlal eden, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanımıyorum diyenlerle anayasa yapmayı bırakın en ufak bir şekilde konuşulamaz bile. Önce bir uygulayalım değil mi anayasa maddelerini? Anayasaya aykırı iş ve işlemleri biz niye yaşıyoruz hayatımızda? O sebeple Diyanet İşleri'nin başta 136. madde olmak üzere kuruma ilişkin tüm sınırlarını aştığını da son olarak ifade etmek isterim.